Hemen başlıyorum. Burada birkaç eksikliğim vardı. Bunu array olarak belirtmemişim. Aynı şekilde bu bir alt çizgiye sahipti. Bunu da şu şekilde yazıyorum. Burada birden fazla insert olduğu için hata verdi. Update olarak değiştireceğim. Ve burada select işlemimi yazmaya başlayacağım. Select işlemimde table'ım olacak. Bundan önce where cümlesi, what cümlesi, yani neyi seçelim olacak. Bir de where cümlemiz olacak. Daha sonra order olacak ve type olacak. Bunlar false olabilir. Aynı şekilde where de false olabilir. Şimdi burada şu şekilde bir işlem yapacağım. Yani MySQL query select yıldız from user where id'si eşit 2'ye or başka ne olur? User name eşittir Ali olsun mesela ve order by id desc diyeceğim. Şimdi bu şekilde sorgumuz normalde yapılır. Şuradan başlayalım. This deyip select değişkenime atacağım. Daha sonra burada self kullanarak query'e bir metot, bir sorgu göndereceğim. Ve burada what değişkenimi kullanacağım. Burada table, burada benim where cümlem olacak. Şurada. Daha sonra burada order kullanacağım. Ve bunu şu şekilde alıp burada echo ile yazdırıyorum ve die deyip daha fazla dönmesini engelliyorum. Şimdi help'e gelip burada bir işlem yapacağım. This db içerisinde select metoduma işte yıldız seçmemi söyle. Daha sonra user tablosundan seç bunları. Ve where cümlemi ekleyeceğim buraya. Bu where cümlem bir array içinde olacak. Ve şöyle diyeceğim ki id'si eşit 2 örneğin, işte username eşit Ali, password mesela eşit 1 2 2 1, şöyle bir şeylere sahip ve order by ID desc olacak. Bu şekilde. Şimdi bir kontrol edelim. Help'e geldiğim zaman select yıldız from user where id'si eşittir 2 or, burada nerede or kullandı ki bu buraya yapıştırdı or'u. He, tabi yazmamışız daha. Evet, şimdi şunu devam edelim. Burada where cümlemizi kullanacağız. Where cümlemiz de şu şekilde olacak. Şunu alacağım hep böyle şuradan. Burada data select bir değişken oluşturacağım şimdi burada ve o da şöyle olacak. Diyeceğim ki data select diye bir değişken oluşturacağım ve array, hayır, bunun değerini boşa eşitleyeceğim ve bir for each döngüsüne gireceğim ve burada where cümlemi key ve value değerlerini alacağım. Daha sonra data select değişkenimin devamına şöyle key eşittir çift tırnaklar arasında val değerimi yazacağım ve bir nokta koyduktan sonra type'ını yerleştireceğim. Ve bu şekilde olacak. Daha sonra böyle kullanmaya devam edelim. Şimdi bakalım. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar, şurada ID'si 2 dedi. Username Ali, pass şunu salladı. Bunlar arasında type'ını belirtmemişiz. Type'ını belirtelim. Diyeceğim ki or örneğin. Burada da or'u kullandı fakat boşlukları koymamız lazım aralarına. Şimdi şöyle buradan boşluk bırakıp buradan da boşluk bırakıyorum. Evet, or dedi fakat burada boşluğumuz yok. Evet, bu şekilde olacak. Şimdi data select deyip where cümlesini koyacağım buraya. Bir boşluk attıktan sonra data pardon rtrim ile en sondaki, yani şuradaki or'u kaldıracağım. Data select'teki type'ı kaldır. Bir hatam oluştu. Bu da şurada eşittir koymamışım.
Evet, onu aldım arkadaşlar. Bu şekilde devam edelim. Şimdi data select'imizi koyduk. Şimdi tablomuzda bir örnek adı kullanacaktık. Hatırlarsanız this prefix ve daha sonra şuraya gelip şöyle noktayı koyduktan sonra bu alt tiremizi koyacağız ve burada table'ımızı yazacağız. Gördüğünüz gibi bizim örneğin kategori tablomuz olursa kategori MVC kategori adına yazacağız. Örneğin ne bileyim log dosyamız var. Mesela log tablomuz var. Onu da buraya MVC log yazacağız. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet, şimdi kullanımı böyle hemen hemen. Şimdi şöyle bir key sort diyerek alfabetik sıraya dizeceğim bu veri. Ve devam edelim. Şimdi burada diyeceğim ki if this select olumlu ise return true, else ise return false. Evet arkadaşlar, bu şekilde olacak. Şuraya notlarımızı yerleştirebiliriz. Örneğin bir veya seçilecek veriler sıralama ve koşul diyelim buraya. Koşul türü olsun. Ve şöyle bir şey döndürmesi şimdi. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi burada insert'ümüzü de yapalım. Insert'te bizim işte ne olabilir? Table'ımız, datalarımız olabilir. Bir de where cümlemiz olabilir. Bu false da olabilir. Burada where yanlış yazmışım.
Evet arkadaşlar, şimdi aynı şekilde yapacağız aşağı yukarı o da. O da şu şekilde olacak. MySQL query örneğin insert into işte tablomuzu seçeceğiz. Daha sonra set deyip datalarımızı ekleyeceğiz. Ve bu şekilde ondan sonra belki where cümlemizi de yazarız. Tamamdır arkadaşlar. Evet, şimdi şunu şu şekilde değiştirecektik. Bu sefer insert ve self query deyip yazıyorum buraya. Ve buraya gelip şunu yine de şöyle yapalım. Die deyip daha fazla dönmeyecek ve echo deyip yazdıracağım bunu. For each döngüsüne yine sokacağım. For each. Bu sefer datayı alacağım. As key val deyip hem anahtar değerini hem de data insert hem de değerini alacağım diyeceğim. Burada data insert'ün devamına yine aynı şekilde key eşittir çift tırnak içerisinde val değerimi yazdım ve bir virgül atacağım yanına. Daha sonra şurada data insert değişkenini boşa eşitleyeceğim ve burada yine aynı şekilde yukarıda yaptığım data insert olayını yapacağım ve trim'den geçireceğim bunu. Neyi kaldıracağız? Data insert'teki tırnakları, yani virgülü, en sondaki virgülü kaldıracağım. Şimdi deneyelim burada help'ten bu sefer insert'ü seçeceğiz. Bir array olarak gönderdik. Şunu kaldıracağım. Bu user olacak. Insert into user set array olarak geldi. Tabi burada desc mesk olmayacak. Şimdi hemen devam edelim arkadaşlar. Bu sefer buraya verdi. Şu cümlemizi yapıştırıyoruz. Evet. ID'si 2 olan, işte ID 2, username Ali, password'u bu olacak. Şurada boşluklarımız olsun. Evet, bu şekilde tamam arkadaşlar. Bir de where cümlemiz olsun. Where İşte where eşittir where nokta where. Şimdi şurada diyeceğim ki if isset where, bunu yerleştir. Hatta onu değil de where eşit eşitse true diyeyim. Şu anda true değil, vermedi. Ve şurada bir where belirtelim. Burada işte id'si eşittir 2'ye mesela. İşte bir boşluk bırakmamız lazım şurada. Evet, where id'si eşit 2. <clears throat> Bu şekilde bir kullanımı da olacak arkadaşlar bunun da. Bunu alıyorum buradan ve şuraya yapıştırdım. Tabi şunu da belirtmemiz lazım arkadaşlar. Yine aynı şekilde yukarıda belirtmiştik. This prefix tablomuza yapıştıralım ve böyle olacak ve bakalım. Şunu alıp şöyle yazdığım zaman, evet, gördüğünüz gibi aynı şekilde oldu. Şunu da yine debug olarak kullanacağım daha sonra eğer lazım olursa. Şimdi gelelim delete ve update'imize. Burada notlarımızı belirtelim. Bir veri eklemek için ve daha sonra bu nedir? Tablo. Tabi bu string tablo string array, işte eklenecek veriler hangisine eklensin. Daha sonra onu yazmama hiç gerek yok şimdi. Burada şunu alalım. Tablomuz olacak delete'de ve ID'miz olacak. Daha sonra, daha doğrusu where yapalım. Şunu da diğerlerine benzesin. Bir veri silmek için kullanılır. String Tablo ve bu ne olabilir? Mixed olabilir. Yani hem ID belki isme göre de silebiliriz. İşte bu nedir? Silinecek kişi ID veya ismi veya ürün, işte ne bileyim. Tamamdır. Şimdi hemen devam edelim. Burada nasıl yapıyorduk? MySQL query delete from işte table, bir de where cümlemiz vardı. Where. Bu şekilde yapabiliyorduk arkadaşlar. Burada da diyeceğim ki this delete self query, şurada tablomuzu belirteceğiz. This prefix, tabi bunlar tek tırnak olmayacak. Ve burada alt çizgimi belirttikten sonra tablo table diyeceğim. Ve where cümlemizi de yazacağız buraya. Where de bu şekilde olacak. Evet. Hatta where göndermezsek de örneğin bütün verileri silmek istiyoruz. Bunda false diyeceğim. Is, yani şöyle if where eşit eşitse true, where eşittir şu şekilde olsun ve where'imizi de buraya yazalım. If this delete ve diyeceğim ki işte return true, else return false. Evet, bu şekilde olacak. Delete ise şimdi update'imizi yapalım. Update'imizde işte ne alabilir? Table olacak yine. Daha sonra data Ve where cümlesi. Bu insert ile hemen hemen aynı şekilde olacak. Insert'tekini alıp burada bir kontrol yapmamışız. If this insert diyeceğim ve return true, else ise return false. Bu şekilde olacak. Şunları kopyalıyorum. Aynı şekilde şuraya yapıştırıyorum. Bu sefer data update olacak. Şunları hep seçeceğim böyle. Data update ve şurayı update yapacağım ve burayı da update. Tabi bunun biraz farklı olacak. Diyeceğim ki işte update, şunu kaldıracağım. Tabloya set edeceğim. Where cümlemiz varsa where cümleyi de yazacağız. Burada yine data where, tamam, bu şekilde olacak arkadaşlar. Evet. Şunu mesela alalım burada. Buraya yapıştıralım ve bir burada şey kullanalım. Örneğin update'i kullanalım. Update mvc set işte id'si 2 olan, name'i alıyor ve olur. Password, bunları yap ve id'si 2 olana eşitle. Evet arkadaşlar, database class'ımız bu kadar olacak. Şimdi birkaç eksik fonksiyon yazmıştık geçen dersten kalma. Onları ilk başta yazalım. Birincisi bir row count olacak. Bir SQL cümlesi olacak. Bu veri sayma işlemi yapar. Veya veri sayısını alır işte. Bu SQL, string SQL cümlesi.
Bu da ne döndürüyor? Integer döndürecek. Veri sayısı. Şimdi şöyle bir iş yapacağım. Return MySQL num rows diyeceğim ki self query SQL. Evet, bu şekilde olacak arkadaşlar. Bir de en altta, sayfanın en altına gelip burada en altta olması gerekmez biliyorsunuz. Public destruct metodumuzdan bahsediyor. Ve burada if isset this connect bana return MySQL query, hayır, MySQL close this connect'i kapat. Evet arkadaşlar, şurada notumuzu bırakalım. MySQL bağlantısını kapat. Evet, database class'ımız aşağı yukarı bu şekilde olacak. Şu anlık bir şey yok arkadaşlar. Bu derste biraz hatalar olmuş olabilir. Çünkü saat sabahın 4'ü. Onun için kusura bakmayın. Bir sonraki derste görüşmek üzere.